Merhaba arkadaşlar, Deniz ben. Bir başka askeri hikayeli yeni nesil oyun Battlefield 4 ile karşınızdayım. Aman aman farklı bir senaryosu yok ama en azından bir önceki Battlefield oyunlarına bakarsak bu oyun bir devrim niteliğinde.
Ease up, Pac.
Hikayesi de kısa.
Where the hell you been?
Single player ilerleyiş hakkında konuşuyorum.
Hand off that parachute and came straight here.
2020'li yıllardayız. Bir önceki oyundan 6 yıl sonraki olaylar.
Spec ops, one second they're there, the next they're not. Take deep breaths. You got the intel?
İran-Amerika savaşı bitmişken her zamanki gibi Rusya ve Birleşik Devletler arasında tansiyonlar yüksek.
Nice play.
Bu sırada Amiral Chang bir numaralı düşman Jinji suikastı ile Çin hükümetini devirmeyi düşünüyordu.
Shit. It's already daylight. We gotta get to the extraction point. You got a 20 on Irish? I thought he was with you. Breaking radio silence. Tombstone 3, Tombstone Actual. What's your 20?
Ülkenin gelecek lideri ve barış sözcüsü. Başarılı olduğu takdirde ise Rusya Çin'in tam desteğini alacak ve bu da Birleşik Devletler ile olan savaşın sonucunu değiştirecekti. Karakterimiz Sergeant Daniel Recker, Birleşik Devletler Özel Birlik Ekibi Tombstone üyesi. Tombstone bu olaya CIA operasyoncusu Laszlo Kovic ve Çin Gizli Servis Huang Shui tarafından dahil edildi. Görevleri ise Amiral Chang'ı durdurmak ve başlaması muhtemel bir başka büyük savaşı önlemek.
Recker! In the windows across! They got me pinned! More incoming. See him? Heads up, engaging! Two more on the left. Drop them! Irish, get up here! Anything still moving? Got them all. Clear.
Give me a hand.
You okay, Irish?
Fuck, man. I guess it's safe out here, so safe.
Tombstone, on the move. Fortress, this is Tombstone Actual. We got the package, but stirred up a hornet's nest. Moving towards extraction.
Grafik kalitesi olarak Battlefield kendini geliştirmiş diyebiliriz. Bambaşka bir deneyim adeta. Karakterlerin yüzleri inanılmaz gerçekçi olmuş. Mimikleri, konuşmaları, bir an kendimizi savaşın ortasında hissediyoruz. Patlamalar, ekrana sıçrayan kan efektleri de gayet başarılı. Çevre çizimleri, araç çizimleri, silah çizimleri de bir o kadar başarılı.
Ve bir başka Battlefield klasiği ile karşı karşıyayız. Oyun içerisinde duvarın içinden geçen askerler, herhangi bir binaya girdikten sonra aniden yerin dibine girmemiz ve buna Rendering Frozen durumu deniliyor. Bunları yaşıyoruz ve gerçekten böyle bir başyapıt için çok komik hatalar bunlar. Düşmanlara ateş ediyoruz, bıçak saplıyoruz da birkaç damla kan gibi bir şey görüyorum. Hepsi bu. Bu adamlar kansız mı ya? Araçların içine ne demeli? Çizimi her ne kadar iyi olsa da araçların içine girince Need for Speed'in ilk çıkan serilerindeki gibi tek bir kalıp araç, iç gövdesi ve hareket eden tek şey kadranın oku. Ve bir başka can sıkıcı nokta ise küçük objelerin arkasına saklanan adamları öldürmek için objeye ateş ediyoruz fakat obje parçalanmıyor. Yetersiz. Yapay zeka ve oynanışa geçtiğimiz zaman oyunda puanlama ve eşya bulma sistemi var. Bunlar sayesinde yeni silahların kilidini açabiliyoruz ve bunlara ek aparatlar takabiliyoruz. First person shooter ve araçtayken third person shooter olarak oynayabildiğimiz bu oyunda koşarken dikkat edin, benim ayaklarım hareket ediyordu, kendimi kaptırmışım. 100 metre ileride duran ekibimiz biz araca bindiğimiz an yanımızda bitiveriyor. Hayır, adamlarda speed hack falan var da ben mi bilmiyorum. Yapay zeka olarak orta sınıf resmen. Düşman askeri duvarın arkasında duruyor. Pusuya yatıyoruz ve adam bize ateş edeceği zaman abartısız 5 metre ilerisine zıplıyor duvarın. Aim sorunu da mevcut oyunda. Her ne kadar hedefi tuttursanız da mermi işlemiyor. E ne yapalım? Aim hack mi kullanalım? Ekibe liderlik ettiğimiz için komut verebiliyoruz düşmanları gösterip. Evet, güzel bir olay. Mantıklı ve tam bir takım oyunu. Keyifli kılıyor oyunu. Yüzlerce metre ilerideki düşmanı gösteriyorum da adamlar yanımdan ayrılmadan ateş etmeye başlıyor. Size yapay zekanın orta sınıf olduğunu belirtmiştim.
Fire in the hole, everybody! Come on, open it up, Recker. One. Let's go.
Tombstone Actual, this is Firebird 2-1. We're inbound. What's your ETA, over?
Good to hear you, Hawkins. We're making progress.
Get your guys up on that roof. Don't keep me waiting.
Reck, scan the area. That's the building.
It's more like half a building.
Come on, Reck. Yeah. Right across.
Hemen hemen birçok özelliğiyle birbirini dengeleyerek götüren bu oyunumuz ses ve diyalog özelliğiyle de aynı şekilde birbirini dengeliyor. Karakterlerin konuşması, aksanları, ağız hareketleri ve seslendirme mükemmel olmuş. Siyahi bir karakter var ve tam bir siyahi gibi konuşuyor. İşte ben buna detay derim. Arada yapılan asker esprileri de cuk oturmuş yerine. Geçiş kısmında karakterler öyle bir konuşuyor ki bir an elimi çeneme koyup dinlemeye başladım. Ölen düşmanlardan çıkan ses çok tuhaf. Hiç gerçekçi değil. Sanki ölmüyor da ayağa takılıp düşmüş gibi ses çıkartıyor. Araç sesleri de bir o kadar yapmacık olmuş. Hemen hemen birçok aracın sesi aynı. Özetle klasik bir asker oyunu. Öyle aman aman bir hikayesi de yok. Ama elimizde çok fazla yeni nesil asker oyunu seçeneğimiz olmadığı için oynamak zorunda kalıyoruz. Bunun da en büyük nedeni adının Battlefield olması. Yani adına hürmeten oynuyoruz. Pazar fiyatı. 2013 Ekim ayının sonlarında çıkmış olan aksiyon macera tarzında first person shooter kamera açısına sahip Battlefield 4 oyunu Play Store'da 100 TL civarı bir fiyata sahip. Hak ettiği fiyat da bu zaten. Paranız varsa oyunları satın alın ve yapımcıları destekleyin. Bir sonraki oyun incelemesinde görüşmek üzere. İyi oyunlar.